Belediyemizle beraber. Az sonra Sayın Bakanımız bisiklete binmek suretiyle, protokolün de katılımıyla bisiklete binerek o bisiklet yolunun açılışını da gerçekleştirecek.
Arkadaşlar biraz daha biraz daha geri çıkarırsa. Arkadaşlar bakın çıkın biraz geriye.
Açın arkadaşlar, biraz üstünüze gelin.
Arkadaşlar bakın yeterli mesafe yok. Arkadaşlar biraz geri, biraz daha geri bak yeterli mesafe yok.
Arkadaşlar şuraya açalım, yandan
Lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar müsaade müsaade. Yeter bu kadar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye yolu açalım arkadaşlar. Tamam başlayalım.
Pek teşekkür ederim.
Gayet güzel.
Yastığın altına koyacağım, kafama girecek bisiklet. <laughs> Bilmez.
Evet, bisiklet ehliyetini alan Sayın Bakanımızı şimdi...
Abi tekme yedim, ezilmekte sıkıntı.
Ve çok daha temiz e, havanın oluşmasına da çok ciddi katkı sağlayacak bakımdan hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hepinize de katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Amirleri, değerli Kocaelili, İzmitli hemşehrilerimiz, bisiklet yolu açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri İzmit Halk Eğitim Merkezi'nin hazırlamış olduğu